Yepyeni bir günden, yepyeni bir vlogtan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce yürüyüşe çıktım. Şu an kulaklarımı görüyor musunuz? Soğuktan kıpkırmızı kesti. O kadar soğuk ki hava. Yani kar yağacak da yağmıyor gibi, öyle söyleyeyim. Ne yapıyoruz derseniz de benim uzun zamandır yaptığım bir noodle tarifi var. Her defasında bir tık farklılaşabiliyor elimdeki malzemeye göre ama şu an malzemelerim tam. Tabii kime göre tam, bana göre tam. İçine ne koymak istiyorsanız onu koyuyorsunuz. Hemen yapılışına geçelim. Hemen şurada noodle'ın malzemeleri duruyor. Bu arada markete gidip geldim. Hem Migros'a hem de A101'e. Şöyle kahvelerin yanında yenmesi için çikolata aldım. Şu noodle'lardan kullanıyorum. Diğer noodle'larla aynı. A101'den alıyorum. Bu çok uygun fiyat olarak. Bademli sütten aldım. Tadını merak ediyordum. Deneme küçük boyu çıkınca alayım dedim. Fileninkini çok seviyorum, sade cipsini. Yağ çok fazla oluyor. Bir tane ondan aldım. Şöyle de çömlek aldım. Şu çömleklerden vardı benim zaten 6 tane ama genel olarak hep ailecek kalabalık oluyoruz. Hiçbir zaman 6 tane yetmiyor. Hep eksik kalıyor. Hep annemden istiyordum. 2 defa falan ondan istedim. Baktım olacak gibi değil. <laughs> En azından alayım dedim. Şöyle havuç aldım noodle için. Havucum bitmiş. Bir de Kedoş'a yaş mama aldım. Bunlar da indirimdeydi. Merve Özcan sayesinde aldım. Şöyle sıvı klorofil. Bunu tırnaklarım kırılmasın diye ve saçım için. Vitamin, sebzelerden alamadığımız vitamini bundan alıyormuşuz. Sabahları aç karnına böyle bir 20 damla falan suya damlatıyoruz. Yeşil renginde oluyormuş. Aşırı derecede tırnaklarım kırılıyor ama öyle böyle değil. Hani tırnaklarım mesela şöyle ya, şuradan bir anda tık diye kırılıyor ve canım acayip acıyor. Uzun ince şekilde şöyle yaptım. Önce havucu ortadan ikiye bölüp sonra doğradım. Sonra kabakları da aynı şekilde yapıyorum. Şöyle hepsini uzun ince olacak şekilde. Noodle'ları atıyorum. Şu Banetti'nin noodle'ından geçen defa almıştım. Kalmıştı birazcık. Şöyle noodle'ını bol yapacağım. Çünkü ben bir sonraki günde yerim. Hatta beklemiş olan noodle'ı daha çok seviyorum. Çünkü soya sosunu iyicene emiyor içine bir sonraki güne kadar. Yani mis gibi oluyor, anlatamam size. Kesin deneyin bu tarifi. Her şeyi tek bir tencerede yapacağım. Şöyle tavukları uzun uzun doğradım.
Bir tane tavuk göğsü kullanıyorum sadece. Soya sosu olarak da şunu kullanıyorum. Tadı çok güzel ve bayağı uzunca bir süre gidiyor. Çok tuzlu. Tuzlu olduğu için ne tavuğa, ne sebzelere, ne noodle'a hiçbir şeye tuz koymuyorum. Sadece soya sosuna bulacağım. Bu arada sebzeleri de koydum. Tavuklar tamamen pişti. Sebzeleri de koyup karıştırıyorum. Birazcık da yağ koydum ki yapışmasınlar diye. Şunun güzelliğine bakın ya. Bu direkt böyle yenir. Sebzeler kendini biraz bırakmışken ben soya sosunu birazcık ilave edeceğim. Birazcık dediğim bol bol yani. Ki bir yandan pişsin, bir yandan da soya sosunu çeksin diye. Şöyle dibini göstereyim. Bunu tamamen çeker. En sonda noodle'ları ekleyip bitiririz. Şöyle tamamen hazır. Son darbeyi yapıyorum. Kavurabilirsiniz. Kavurmadan çiğ susam da koyabilirsiniz. Ben böyle de seviyorum. Fark etmez. Çok acıktım, dayanamayacağım artık. Şimdi beraber bir tadına bakalım. Bir kokusu yok. Bir tadı da yok gibi. Şu an tırnaklarım böyle uzun hepsi. Ama bakın şu elime. Hepsi kırık. Ha, dün anlattığım olay, ojeyi sildim akşam, nasıl belli oluyor bakın. Şu kenardan şöylece kırılıyor ve tamamen şöylece gitmek istiyor. Şunun için. Bu arada telefonla görüntülü konuşuyordum. Şöyle minik bebek mantarlarım vardı. Onları tereyağı, tuzla soteledim. Üzerine pul biber ve kaşar döktüm. Ekmeğimi de şöyle birazcık kızarttım. Bunları yiyorum kahvaltı olarak. Bir de çay.
Yepyeni bir günden herkese merhaba. En son sizi nerede bıraktım inanın hatırlamıyorum. Ama kışın ufak bir vlog çekmiştim. Süresi çok az olduğu için atmak istemedim. Bayağı bir beklettim. Onunla bunu birleştirmeyi düşünüyorum. Kışın dediğimde 2-3 ay önce falan, 2 ay önce çektiğim bir vlogtu sanırım. Havalar bayağı soğuktu. Bir sebzeli bir noodle tarifimi vermiştim. Onu da kesinlikle denemenizi isterim. Yani eğer noodle seviyorsanız bence deneyin derim. Bugün ne yapıyoruz diye sorarsanız da balkon temizliğine giriştim. Bayağı bir geç geldi vlog açmak aklıma. Balkonumuzda ufak tefek değişiklikler yapmayı düşünüyoruz. Eğer olursa paylaşmayı düşünüyorum. Ufak bir balkon takımımız vardı. Yeşil. Belki vloglardan hatırlarsınız. Şöyle göstereceğim zaten onu size. Sandalyelerimden bir tanesinin ayağı kırılmıştı geçen sene. Onu yaptırdık. Onun teki geldi. Ayrıyeten balkonumuza çok güzel bir limon ağacı aldık. Sadece bugün yapmayacaklarımızı söyleyeceğim. Çünkü 2-3 gün daha full yağmurlu gözüktüğü için camları silmeyeceğim. Perdeleri çıkarmayacağım. Çünkü camlarla perdeleri aynı günde halletmek istiyorum ki zaten kışın bir kere perdeleri yıkamak zorunda kaldım.
Şimdi öncelikle size balkonun savaş halini göstermek istiyorum. Bayağı bir geç geldi aklıma dediğim gibi. Her zamanki gibi kışın şu köşeye böyle iki tane plastik kasa koyup içine kışlıklarımı koyardım. Onları boşalttım. Böyle bir 8 tane falan kavanozum kışlık kaldı. Onları içerideki güneş görmeyen bir dolaba koydum. Dediğim gibi bugün camları silmeyeceğiz. Şöyle mükemmel bir limon ağacım var. Kız kardeşim bana doğum günü hediyesi olarak aldı. Benim önceden beri hayalimdi. İşte 1+1 evim olacak. Oraya limon ağacı alacağım falan diye düşünüyordum. Koltuklarımız var. Şunları az önce Letgo'ya yükledim. Bunları satıp yerlerine böyle şuradan şuraya kadar böyle bir 3'e 3 metrelik gibi ya da 3'e 2,5 gibi öyle bir ölçüde. Bu renklerde yine yeşil olacak tabii ki de, zaten başka bir renk düşünmüyorum balkona. Birebir aynı kumaştan alacağım. Çünkü bunun kumaşı çok güzel. Çok rahat temizleniyor, leke tutmuyor. Bir tek keduşumuzun birazcık şöyle tüyleri belli oluyor. O kadar. Onun dışında bir sorun olmuyor. Süpürge izine de aşığım. Sırf şu iz yüzünden şurayı temizliyorum tekrar tekrar. Perdelerimizin rengiyle zaten aynı. Birebir olsunlar diye iki kere perde rengi değiştirmiştim ben buraya. Ondan sonra böyle işte balkonu temizleyeceğiz. Şu alanı şimdi temizleyeceğim. Bu alanı temizledikten sonra, ha bu arada şu petekteki iz ne diye sorarsanız, peteğimiz kışın patlıyor. Yani bir kere patladı geçen sene. Su akıttı. Biz petekleri vanasından kapattık. Geçen sene, bu sene kışın pardon.
Sözde su akıtmaması gerektiği halde tekrardan su akıttı. Sanırım bu peteği buradan tamamen söktüreceğiz gibi gözüküyor. Zaten balkonda peteğin mantığı ne? Burası Ankara'nın yüksek kesimi, Yükseltepe tarafı. Görüyorsunuzdur, binamız zaten yokuş üzeri. Eksi 14-15 dereceleri buluyor kışın. Bizim küçük hanımefendi de burada. Ne yapıyorsun anne? Uy. Hadi beraber balkonu temizleyelim o zaman. Şu anlık balkonun bitmiş hali böyle. Ama bayağı bir değişiklik yapacağız. Bunların hepsini beraber yapalım istiyorum. O yüzden beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Balkonun daha çok güzel hallerini göreceğiz hep beraber. Şu tavana çok güzel böyle sarkık şeyler yapmayı düşünüyorum. Çiçekler. Yani botanik bahçesi gibi olsun. Girdiğimde böyle gönlüm açılsın istiyorum. Duvar kağıdını değiştirmeme tabii ki de eşim izin vermediği için. Yani evde bir tek onun istediği bu duvar kağıdının olmasıydı ve çok hoşuna gidiyor. O yüzden değiştirmeyeceğim. Böyle kalacak. Bir TV sehpası alacağım. Tam şuraya. L koltuğumu da şöylece şuraya alacağım. Tek bir sorunumuz var. Prizimiz burada. Birazcık uzatma yapıp böyle duvarların arkasından götürerek şuraya kadar getirmeyi düşünüyorum. Televizyonu buraya koyacağım dediğim gibi. İnşallah istediğim gibi olur. Balkon için ayrı bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Sadece burası için yaptığım her çalışmayı ayrı ayrı günlerde çekip çekip koymayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tabii kamerayı kendime çevirmeyi unutmuşum. Çok yoruldum. Camı silmeyeceğim deyip camı sildim. Çünkü bu tarafa fazla bir yağmur vurmuyor. Buradaki camlardan birinin içi hava aldı hatta. Onu da bir ara söküp camcıya götürüp onun içini halledeceğim. Biz taşınmadan önce zaten böyleydi. Kedoşum da yoruldu. Burada yatıyor.
Bayağı bir yoruldum. Birazdan da yemek hazırlarım biraz dinlendikten sonra. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.